Sorumluluğumuzu elimize almamız gerekiyor. Zorlandığım, depresyonlara girdiğim, başkasının ayakkabılarını giymeden ve hayatın da bundan ibaret olduğunu öğrendim. Piyano çalmayı öğrendiğimde kaç yaşında olacağım haberin var mı? Her gün sinir sistemini regüle edebilir misin? Eğer bir şeyi kıskanıyorsan, bir şeye özeniyorsan, otuz bir yılda öğrendiğim otuz bir dersi bugün bu videoda anlatıyorum. Herkese merhaba. Daha önce tanışmadıysak ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Ya birazcık hastayım, o yüzden sesim bir tuhaf çıkıyor. Şimdiden kusura bakmayın. Yine de videoyu çekmek istedim, ertelemek istemedim. Bugünkü video daha önce çektiğim videoların aksine böyle bilgi veren, kitaplardan farkındalıklar anlatan bir video değil de benim kendim otuz bir yılda hayattan çıkardığım dersleri, zorlandığım alanlardan edindiğim farkındalıkları anlattığım bir video olacak. Hiç lafı uzatmadan hemen başlıyorum. Birinci aldığım ders. Hayata mükemmel olmak için gelmiyoruz. Hayatın bir noktasında mükemmel olacağız, tamamlanacağız ve bundan sonra hayat hep rahat ve kolay geçecek diye bir gerçek yok. Biz bebekliğimizden itibaren sürekli öğreniyoruz, gelişiyoruz, deniyoruz, yanılıyoruz, düşüyoruz, kalkıyoruz ve sürekli yeni şeyler öğrenerek hayatımızın bir sonraki aşamasına geçiyoruz ve bu hayat boyu da böyle olacak ölene kadar. Hayatın bir noktasında her şey tamamlanacak ve her şey yoluna girecek diye beklemek şu anki hayatımızı kaçırmamıza sebep olabilir. İkincisi, hayatında bir problem olduğunda ve bu problem için kendini yargıladığında o problemi çözemiyorsun. Bir problemi çözmek için ilk adım kendini yargılamayı bırakıp o problemin varlığını kabul etmek ve aksiyon almak. Ailemizi sevmek ya da kabul etmek. Hayatımızın daha erken gençlik dönemlerinde aileyi suçlamaya yatkınız. Çünkü hayatımızda zorluklarla karşılaşıyoruz ve özellikle bizim nesil işte böyle psikolojiye vesaire de aşina olduğumuz için hani daha böyle geçmişten onların geldiğini düşündüğümüz için ailemizi suçlamaya eğilimli oluyoruz. Bu aslında daha hala çocuk e, zihninde kalmamızla alakalı. Çünkü hep başka bir tarafı, karşı tarafa sorumluluğu vererek kendimiz o sorumluluğu alıp yapacağımız şeylerden kendimizi geri çekiyoruz. O yüzden bir noktada artık e, ailemizin elinden geleni yaptığını kabul etmek ve e, o suçlama döngüsünü bırakmak ve sorumluluğumuzu elimize almamız gerekiyor. Tamam, bunlar oldu. E, ailemin hataları vardı. Ama ben bunları kabul ediyorum ve şu an benim etki alanım ne? Hangi sorumlulukları alıp hayatımla ilgili neyi değiştirebilirim? Ona bakıyorum. Bir yetişkin gibi kendi sorumluluğumu alıyorum diyebilmek. E, ve aileyi sevmek dedim ama yani gerçekten herkesin hikayesi bambaşka. E, çok çok zorlu bir deneyiminiz olduysa ailenizle ve sevmekte zorlanıyorsanız sevmeye çalışmak da bir şiddet olabilir ama en azından kabul etmek. Dördüncüsü, bedenden kopuk olmamak. Ee, benim uzunca bir dönemim işte böyle daha anksiyete ile Ee, zorlandığım, depresyonlara girdiğim uzunca bir dönemim bedenimden tamamen kopuk yaşayarak geçti. Ta ki yogaya başlayana kadar. Ve sürekli zihnimdeydim. Hayatı zihnimden yaşıyordum. Zihnimde ne varsa hayatımda o vardı. E, gördüklerim, duyduklarım, bedenimdeki duyumlar böyle e, ikinci plandaydı. Çok önemsemiyordum. Ne zaman ki bedenime girmeye başladım, zihnimden çıkıp, oradaki hikayelerden çıkıp bedenime geldim, gerçek dünyaya geldim, iyileşmeye başladım. Bir diğer ders de benim için sonuca olan bağlılığımı bırakıp ondan özgürleşip süreçten keyif almayı öğrenmek oldu. Benim için hayat çok böyle birler sıfırlar, tamam bir sonuç geldi, hop next, hop diğeri diye devam ediyordu ve süreçteki keyfim çok kaçık oluyordu. O yüzden ne zaman ki süreçten keyif almayı öğrendim ve hayatın da bundan ibaret olduğunu öğrendim. Çünkü sonuç bir anlık o oluyor ve bitiyor. Sonra sürece devam ediyorsun. Hayatın çoğu süreçlerden oluşuyor ve süreçlerden keyif almayı öğrenince hayat genel olarak keyifli bir yere dönüşüyor. Bir diğeri ve bence çok önemlisi etki alanımızı fark etmek. Bilmek ki hayatımızdaki çoğu şeylerin kontrolü bizde değil. Hangi ülkede doğacağımızı, cinsiyetimizin ne olacağını, nasıl görüneceğimizi, ses tonumuzun nasıl olacağını, ailemizin kim olacağını biz bilmiyoruz. Biz karar vermiyoruz ya da hangi mizaçla doğacağımızı biz bilmiyoruz. Hayattan hangi dersleri alacağımızı bilmiyoruz. Yani etki alanımız sandığımızdan daha az olabilir. Bunu kabul etmek. Benim etki alanıma her şey girmiyor, her şeyi değiştiremem ama etki alanım da var. O etki alanım ne? Onu bulmak ve o etki alanım dahilinde elimden gelenin en iyisini yapmak. E biliyorsunuz böyle manifest konuları çok popüler. Hayatımı nasıl manifestledim? İstediğim hayatı nasıl elde ettim? İstediğim eve, arabaya, ilişkiye nasıl ulaştım diye binlerce video var. Benim karşıma çıkıyor, eminim size çıkıyordur. E, ve benim de bu manifest konusuyla ilgili fark ettiğim ve öğrendiğim şey şu. Evet, istediğim bir şey olabilir ee, ve bir hedefe ulaşmak istiyor olabilirsin. Aslında bu süreç sonuç ilişkisiyle de bağlantılı. Sen e, bir sonucu istiyorsun ama o sonuca giden süreç nasıl? Ona bir bakabilir misin? Mesela diyelim ki e, bir iş kurmak istiyorsun ve o işi sonuç kurmak, belki e, bir işin, yürüyen bir işin olması ve belli belki bir e, etkiye ulaşması. Ama o süreçte yapacakların neler? Her gün ne yapacaksın onun için? Her gün belli bir saat aralığında çalışabilir misin? Her gün sinir sistemini regüle edebilir misin? Yani o sonuca giden kişi kim? O sonuca giden kişinin her gün yaptığı alışkanlıklar neler? Mesela bir maraton koşacaksın. Maratonu koşmak bir sonuç. Koştun, başarılı oldun ama o maratona giden süreçte her gün yapacağın şeyler neler? Belki her gün sabah erkenden kalkıp koşuya gitmek. Belki her gün antrenmanını aksatmadan devam etmek. Yorgun olduğunda, motivasyonsuz olduğunda devam etmek. Belki beslenmene dikkat etmek. Ben bir sonucu manifestlemiyorum aslında. O sonuca giden kişiyi manifestliyorum. Ben ne yapabilirim o yolda? Bir diğeri beslenme, sezgisel Beslenmeyi öğrenmek, diyetleri bırakmak, başkalarının sana dayattığı yemek kalıplarını bırakmak ve herkesin bedeninin farklı olduğunu e, fark edip kendi bedenini dinleyip sana en iyi gelen şeyi bulmak. Neredeyse aynı şeyleri, benzer şeyleri spor için, hareket için de söylemek istiyorum. Sana iyi gelen sporu bulmak. Herkes her spordan keyif almıyor. Ama bedenini mutlaka hareket ettirmek. E, bu beden bize saatlerce yatalım, saatlerce oturalım diye verilmedi. Sevdiğimiz o hareket türünü bulmak da çok önemli. Yoga mı, koşu mu, e, pilates mi, e, crossfit mi, nereden hoşlanıyorsan onu bulmak ve düzenli olarak bunu yapmak. Dans olabilir, basket olabilir, her şey olabilir ama mutlaka hareket etmek. E, diğeri ertelemek ama e, ben şunu her seferinde fark edip hala daha şaşırıyorum. Bir şeyi ertelemeyip yaptığında o şey tahmininden daha kısa sürebiliyor. Yani diyelim ki aklında bir şey var, yapmak istediğin bir şey ve sürekli onu erteliyorsun zor geldiği için ve sonra yapınca bir bakıyorsun ki oldu bitti ya, bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kısa süreli miydi? Yani ben erteledim beş dakikalık işi mi oluyorum her seferinde? O yüzden e, yaptığınız zaman o işin daha kısa sürdüğünü bilin ertelemekten. Çünkü ertelemek sınırsız. Belki bir ay erteleyebilirsiniz ama yaptığınızda belki o bir saat, bir gün sürecek. Düşünmeyin, direkt yapın derim. Yani kendime diyorum, düşünme, direkt yap. <laughs> Ve kendimize yaptığımız en büyük haksızlığa geliyorum. Kendimizi bazı etiketlerin içerisine sıkıştırmak. Kendimizi tek bir şeyle tanımlamak. Bu bizi çok sıkıştırıyor ve yeni şeyler denemekten bence alıkoyuyor. Hayatın farklı farklı keyiflerini, farklı farklı eğlencelerini kaçırabiliyoruz. O yüzden kendinize nasıl etiketler verdiğinize ve kendinizi ne diye tanımladığınıza dikkat edin. Mutluluk bir bakış açısı, bir mindset, dışarıdan sahip olduğumuz şeyler değil. Güzel ilişkiye, en güzel aileye, en güzel eve, işe, arabaya, kariyere sahip olabilirsin ama bakış açın, beynin o yönde çalışmıyorsa, sürekli eksiği görmeye odaklıysan, sürekli şikayete odaklıysan onların bile değerini bilemeyip mutlu olamayabilirsin. O yüzden bakış açımızın nasıl olduğu, iyi görebilen bir zihne sahip olmak bizim mutluluk seviyemizi belirliyor. Sanırım bir araştırma vardı. Şu an çok net hatırlamıyorum ama E, mutluluğumuzun yüzde onu dış koşullara, yüzde doksanı kendi iç koşullarımıza bağlı diye. Siz de bakabilirsiniz. Ben de bakacağım bu videodan <laughs> sonra. Bir diğeri uyku kalitesi. Uyku çok önemli. Geceleri ayakta durmaya, <laughs> uyanık kalmaya gerek yok. Geceleri uyu e, ve sekiz saat minimum, yedi sekiz saat uykunu al. Çok güzelsin, çok yakışıklısın. Güzellik standartlarına uymaya çalışmayı bırak. Kendinin zaten doğanda olan güzelliğini fark etmeye bak. Güzellik standartları değişecek, dönüşecek. Onunla hiçbir zaman tam olarak uyamayacaksın. Uymaya çalıştıkça kendini bir döngüde bulacaksın. Tamamen onları bırak ve kendindeki o güzelliği görmeye bak.
O güzelliğini fark et, kabul et. Çünkü çok güzelsin. Bu dünyaya sürekli yap, et, çalış, başar diye gelmedin. Bu dünyaya deneyimle, gör, hisset, fark et diye geldin. Daha çok hissetmeye, daha çok deneyimlemeye bak. Başarıya bu kadar takıntılı olma. yüzde seksen, yüzde yetmiş, yüzde seksen günümüz aynı geçiyor. Her gün aynı şey yapıyorsun. Fark etsen de fark etmesen de her günün çoğunlukla aynı geçiyor. Bazı özel anlar, özel durumlar, tatiller vesaire dışında. Aynı şekilde bu düşünceler için de geçerli. Aynı şeyleri düşünüyorsun çoğunlukla yüzde seksen doksan. Bunlardan memnun değilsen ya değiştirmeye bak ya da değiştirmen mümkün değilse bunu kabul etmeye bak. Çünkü, e, ikisinden birini yapmak gerekiyor huzurlu olmak için. Ve buradan hemen kabule geçmek istiyorum. Çünkü hayatımızda kabul etmemiz gereken birçok şey var. Değiştiremeyeceğimiz birçok alan var. Onları fark etmek, ben neleri değiştirebiliyorum, neleri değiştiremiyorum ve bu değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmek. Hem dışarıdan olan hem belki bende olan, kendimdeki bir özellik de olabilir. Eğer bunu değiştiremiyorsam bunu kabul etmek üzerine çalışmak, bununla ilgili, e, kendimi eğitmek. Eğer bir şeyi kıskanıyorsan, bir şeye özeniyorsan, imreniyorsan o şey senin içinde de bir tohum olarak var demektir. Neden? Çünkü herkes dansçılara özenmiyor. Herkes kendi işini kuran insanlara özenmiyor. Herkes gezen, işte dünyayı dolaşan insanlara özenmiyor. Özeniyorsan o şeyin potansiyeli, tohumu demek ki sende de var. Onu geliştirmeye bak. Onun için ufak da olsa adımlar atmaya bak. Kıskançlığın seni aşağı çekmesine, düşürmesine, neden bende yok gibi düşüncelere sokmasına izin verme de o kıskançlığın sana verdiği mesaja bak. Sen bir şeyi kıskanıyorsan demek ki hayatında onu arttırmak istiyorsun. Bunu keşfetmeye, bunu geliştirmeye bak. Özünü bilmediğin bir şeyi yargılama. Hiçbir şeyi yargılama. Kendini de yargılama, başkalarını da yargılama. Başkasının ayakkabılarını giymeden o kişinin geçtiği yolları yargılama. Bilemezsin, ne olduğunu bilemezsin. Ne geçirdiğini bilemezsin, ne yaşadığını bilemezsin. Hiç kimseyi hiçbir şey için yargılama. Zaman sen bir şeyler yapsan da yapmasan da geçecek. O yüzden o istediğin şeyleri yap. Ee, Sanatçının Yolu kitabında bir tane söz var. Ee, benim çok hoşuma gidiyor. Birisi işte kendi bir yeteneğini ge- geliştirmek isteyen birisi diyor ki ya ben işte piyano çalmayı öğrendiğimde kaç yaşında olacağım, haberin var mı? Ben işte bu drama kursuna gidip işte tiyatrocu olduğumda kaç yaşına gelmiş olacağım, haberin var mı? Ee, diyor <laughs> o kişi. Julia Cameron da diyor ki o şeyi yapmadığında kaç yaşında olacaksan o yaşta. elli bir yaşında başlamak istediğin bir şey varsa ve diyorsan ki yani of yaşım geçti. elli beş yaşına geldiğinde belki o konuda çok iyi olacaksın. Çok iyi bir piyanist olacaksın ya da ortalama bir piyanist olacaksın.
elli beş yaşına geldiğinde hiç başlamadıysan da hiçbir şey olmayacak. O yüzden yap. O istediğin şeyin bir zamanı yok. Hangi yaşta olursa olsun yap, dene, başla, olabiliyor mu bak. Ve tetiklediğin insanlar, seni kızdıran, öfkelendiren, e, üzen, tetikleyen insanlar sana bir mesaj veriyor. Senin kendinde bakman gereken bir yer olduğunu gösteriyor. Senin gölge yanlarını gösteriyor. Tetiklendiğin insanlara dikkat çevir, neyden tetiklendiğini, sende ne karşılığı olduğunu bul. Kendini tanımana çok yardımcı olacak. Kendi içsel çalışmanı buradan yapabilirsin. Kendine ilgili harika, dönüştürücü şeyler keşfedebilirsin. Tetiklendiğin insanlara ve tetiklendiğin şeylerine bakarak. Mesela bir insandan çok bencil diye tetikleniyorsan belki senin de kendini biraz daha fazla düşünmeye ihtiyacın olabilir mi bir bak. Ve otantik olmanın yollarına bak. Ya kendim olduğumda sevilmezsem, kendim olduğumda onaylanmazsam diye korkmayı bırak. Çünkü sen kendin olmadığında sevildiğinde aslında gerçekten sevilmiyorsun. Çünkü sen sevilmiyorsun. Kendin olmayan bir versiyonu seviliyor. Asıl ya kendim olamazsam, kendi otantik benliğimi bulamazsam diye endişelen. Çevreni senin gibi olan bir insanı seven insanlar dolduracak. Yeni başladığın şey her zaman çok zordur. Belki dünyanın en kolay şeyi bile olsa sen o şeyde yeniysen zordur. Araba kullanmak en başta çok zordu. Şu an otomatik olarak yapıyoruz. Yürümek en başta çok zordu. Şu an düşünmeden yapıyoruz. O yüzden bir şeye yeni başladıysan kendini e, geri çekme, yapamıyorum diye düşünme. En başta zor olacağını kabul et ve denemeye devam et. Mükemmeli bekleyip aa olmuyor, iyi de hissetmiyorum deyip bırakma. Eğer yapmak istediğin bir şey varsa başlarda zor ama sonrasında kolaylaşacak. Ve hızlı sonuçlar yerine yavaş adımlara güven. Çünkü bir gecede olan hiçbir şey yok. Bir gecede değişen hayatlar yok. Bir gecede gelen başarılar yok. O bir gecede gibi görünen her şey ufak ufak yapılan alışkanlıkların, ufak ufak atılan adımların bir sonucu. Bunu bil. Ee, diğer şeylerle e, kendini kandırma, oyalama. Ve kendine güvenini, inancını kaybetmemek için kendine bir söz verdiysen o sözü tut. Her gün şunu yapacağım dediysen o şeyi mutlaka olabildiğince yapmaya çalış. Bir karar veriyorsan senin iyiliğin için olacağını düşündüğün onun arkasında dur, devam et. Kendimize verdiğimiz sözler hayattaki en önemli sözler bence. Ve olabildiğince erken değerlerini bul. Hepimizin değerleri farklıdır. Birisi özgürlüğe değer verirken birisi konfora değer verebilir. Birisi maceraya önem verirken birisi e, ailesine önem veriyor olabilir. Birisinin değeri e, dürüstlükken diğerinin değeri e, cesaret olabilir. Senin değerin ne? Hepimizin farklı. Ne öğrendin ve değerlerini bul ve o değerler doğrultusunda hareket ettiğinde iç huzurunu en çok o zaman sağlayacaksın. Çünkü ben değerlerimi bilmediğimde oradan oraya savrulmaya çok meyilli olurum ama değerimi bildiğim zaman bir karar vereceğimde, bir adım atacağımda o değerlerimden doğru, doğru hareket ettiğim için E, huzurlu, tatmin hissetme ihtimalim çok çok yüksek olur. O yüzden dıştaki kendi öğrenmelerini bir dur, bir bak, bunlar gerçek mi sorgula ve benim içten gelen değerlerimle ben neye daha çok çekiliyorum? Bunları bul ve hayatını onların etrafında kur. Özgür bir hayat mı istiyorsun? Konforlu bir hayat mı istiyorsun? Macera dolu mu? Cesur mu? Ailenle mi? Nasıl bir hayat istiyorsun? Bu değerlerinden, e, onu bulabilirsin, ona karar verebilirsin. Değerleri ne kadar erken bulursak o kadar iyi. Hayat siyah ya da beyaz değil. Hayat bir ya da sıfır değil. Hayat bunların daha ortasında bir yerde yaşanıyor. Grilere alan aç. Bir sürü gri var. Bir şey iyi kötü diye etiketlemeden önce bak bakalım gri yerler olabilir mi? Bak bakalım aynı olayda iyi şeyler olduğu kadar kötü şeyler de olabilir mi? Yatırım yapmayı öğren. <laughs> yirmilerinde, e, yatırım yapmaya başlamak senin için otuzlarında kırklarında çok çok faydalı olacaktır. İlk çalışmaya başladığın andan itibaren mutlaka bir birikimin, bir yatırımın olsun. Hayat döngülerden ibaret. Bir döngümüz başlıyor, geçiyoruz o süreçten. O döngü bitiyor, hop bir diğeri geliyor. O döngü başlıyor. Zorlanıyoruz belki, öğreniyoruz, tamam çözüyoruz. O döngü bitiyor bu sefer, hop yenisi geliyor. O yüzden hayatın döngülerini anlamak, bir döngüden geçtiğinde onun farkında olmak ve kendini kaybetmemek ve bir döngüden olabildiğince öğrenmeye çalışmak ki aynı döngüyü, e, sürekli yaşamayalım. Eğer insansak kusurluyuz. Birçok kusurumuz var. E, bunları kabul etmek, kusurlu yanlarımızla barışmak, kusurlarımızla barışmak bizi hem en olgun, en güzel, en başarılı, e, en cool gösteren şey bence. O yüzden o kusurları saklamaya çalışmak, o kusurları örtmeye çalışmak ya da o kusurlardan, e, kurtulup mükemmeli oynamaya çalışmak yerine ya da mükemmel olmaya çalışmak yerine o kusurlarla birlikte de bir bütün olarak kendini kabul etmek çok kıymetli. Bence keyifli bir hayat için sabah rutini oluşturmak çok önemli. Bu illa böyle saatlerce yaptığın, işte bir saat yoga, iki saat meditasyon, journaling yaptığın bir, e, sabah rutini olmak zorunda değil. Kendine o iyi gelen, kısa süreli de olsa o şeyi bulup sabah ilk iş onu yaptığımızda günün geri kalanını daha keyifli geçirme ihtimalimiz artıyor bence. O yüzden sabahları sana keyif veren, yapmayı sevdiğin bir, e, faydalı alışkanlık bulup onu düzenli olarak sabah rutini olarak kendi hayatına eklemek, e, çok fazla dönüştürecektir hayatını. Hayattan keyif almak için her şeyin şu anda tam olmasına gerek yok. E, çünkü hayatta hiçbir zaman her şey aynı anda tam ve, e, yeterli olmuyor. İş hayatın çok iyi gidiyorsa, e, ilişkilerin zorlu olabiliyor. İlişkilerin, iş hayatın aynı anda iyi gidiyorsa sağlıkla ilgili bir problem yaşıyor olabilirsin. Hepsi iyi gidiyorsa ailenle ilgili bir şey olabilir, kendinle ilgili bir şey olabilir, psikolojik bir şey olabilir, birçok şey olabilir. Yani hayatın her alanının aynı anda yolunda gitmesini beklemeyi bırakıp hayatta bir şeyler yolunda gitmiyorken de hayatın keyfini çıkarabilmeyi öğrenmek gerekiyor.
E, hayatı bir şeyleri bekleyerek hayatı kaçırmak yerine şu anda sahip oldukların neyse, şu anda iyi giden ne varsa ondan maksimum keyfi almak ve bu kasımızı geliştirmek hayatı çok daha anlamlı, neşeli ve keyifli kılıyor. E, ve sinir sistemi nasıl regüle olur? Öğren. Sinir sisteminin regüle olduğu bir hayat güzel bir hayattır. Sinir sistemin için her gün mutlaka bir şeyler yap ve onu e, regüle ve yatışmış bir şekilde tutmayı öğren. <laughs> Yine hava karardı. İrlanda'da saat dörtte hava karardığı için sürekli videolarımın sonu karanlık oluyor. Benim otuz bir yaşımdan öğrendiğim otuz bir tane ders buydu. Sizlerin ne dersler çıkardığını şu anki yaşınıza kadar e, merak ediyorum. En az bir tane ders yorumlara yazar mısınız? Böyle birbirimizin tecrübelerinden, bilgeliğinden, farkındalıklarından öğrenmeyi çok kıymetli buluyorum ve çok seviyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı kanalıma unutmayın. Ee, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.